Aa, oyuncak.
Ah, hemen sana bir tane vereyim mi? Al bakalım.
Teşekkürler.
Beğendin mi? Dur şimdi sana da bir tane geliyor. Bu da senin için.
Teşekkürler.
Hadi bakalım güle güle oynayın. <laughs> Aa, Melike Hanım.
Rabia Hanım, kolay gelsin. Hayır olsun.
Hayır işi gerçekten. Her sene bu zamanlar bizim dernek fakir mahallelerin çocuklarını sevindirir. Yedirir, içirir, giydirir.
Ya ne güzel. Niye peki bu zaman özel bir gün mü?
Bağışçımız öyle ister. Neyse siz yabancı değilsiniz. Bağışçımız Berrin Hanım. Berrin Aksoy. Ama o bilinmesini istemez tabii. Saklar.
Berrin Hanım'ı?
Evet, ben size dedim ya Berrin Hanım çok iyi bir insandır. Baksanıza, onun sayesinde çocukların yüzü nasıl da gülüyor. Ben birkaç paket daha hazırlayayım.
Size kolay gelsin Rabia Hanım.
Sağ olun.
Bir şey mi oldu?
Konuşacağız. Ben buraya sizinle son defa konuşmak için geldim.
Son defa mı?
Evet. Yani şöyle bir bakıyorum da hiçbir ortak noktamızı bulamıyorum. Yaşlarımız, hayatlarımız birbirinden çok farklı. Ama nasıl olduysa ben bir anda kendimi sizinle yan yana buldum. Hatta birlikte ödül bile aldık.
Öyle oldu.
Ama şimdi anlıyorum. Aramızdaki mesafenin kapısını ben açmışım. O yüzden kapatan da ben olmalıyım. Melike Hanım, sizden rica ediyorum. Benden ve ailemden uzak durun.
Bunu söylemeye mi geldin?
Hayır. Aslında kendimi mecbur hissettim. Dün gece kızınızın o halini gördüm. Biraz konuştuk da. Yani o kafanızda kurduğunuz saçma sapan düşünceler inanılır gibi değil. Hazal kendini çok değersiz hissediyor. Ve sırf bu yüzden de bana kızgın.
Biz dün gece Hazal'ı hiç bulamayabilirdik biliyorsunuz değil mi? Kızınız dün gece ne yaşadıysa sorumlusu sizsiniz.
Buraya bana ders vermeye mi geldiniz ben anlamadım.
Hayır. Bunu vermeye geldim.
Ne bu?
Hazal'la karıştığımızı düşünüyormuşsunuz. Buyurun bakın. Operasyon geçirdiğim hastaneden raporlar. Biz Hazal'la aynı hastanede bile değilmişiz ki. Gözünüzle görün ve bizi rahat bırakın. Hazal'la karıştığımızı düşünüyormuşsunuz. Operasyon geçirdiğim hastaneden raporlar. Biz Hazal'la aynı hastanede bile değilmişiz ki.
Melike abla iyi misin? Gel gel.
Tansiyonum düştü herhalde.
Tamam. Sen otur buraya. Ben sana ayran alıp geleyim. Tamam.
Kolay gelsin. Melike, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, yok bir şey. Başım döndü biraz.
İstersen bir hastaneye gidelim.
Yok yok, gerek yok. Sabah Duru geldi. Bunları verdi gitti.
Ne bu?
Hastane kayıtları. Hazal'la aynı hastanede operasyon geçirmemişler.
Aslında ben de bunu konuşmaya gelmiştim seninle.
Sen bir şey buldun mu?
Aynı şey. Hazal'ın operasyon geçirdiği hastanede Duru Aksoy ile ilgili hiçbir kayıt yok.
Aklımı kaçırıyorum herhalde. Kusura bakma, seni de uğraştırdım.
Olur mu canım öyle şey? Hadi sen de üzme kendini. Kolay değil biliyorum. 20 sene boyunca herkesten, her şeyden uzak kaldın. İçine şüphe düşmesi normal yani. Sen bundan sonrasına bak, tamam mı? Hazal'a sıkı sıkı sarıl.
Öyle yapacağım.
Al bakalım.
Kadir, Allah aşkına bana telefon deme ne olur. Al şunu, istemiyorum.
Melike, bu sana aldığım telefon değil. Hediye değil yani. Dükkanda duruyordu, eski bir şey. Tamam mı?
İstemiyorum. Niye veriyorsun bana bunu?
E dün gece halimizi görmedin mi? Bak Hazal'ın en deli zamanları. Ya acil bir şey olursa? Numaramı kaydettim, Hazal'ınki de var.
Gerek yok, ben alacağım zaten. Maaşımı bekliyorum. Birkaç güne halledeceğim.
Tamam, maaşını alana kadar dursun sen de işte. İnat etme, ne olur.
Peki. Tamam ama maaşımı aldığımda ben... Yenisini aldığımda bunu geri alacaksın, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam. Ben de geri alacağım, söz.
Kadir, bu telefon mevzusu beni rahatsız ediyor. Sen de daha fazla burada zaman harcama. Karının da tadı kaçmasın.
Tadı bu yüzden kaçacaksa kaçsın Melike. Ben gerektiği yerde senin yanında olacağım. Çünkü benim için önemlisin.
Biliyorum. Çünkü ben senin abinin karısıyım. O yüzden yanımdasın. Sağ ol. Çok şanslıyım. Kadir, abin bu dünyadan gitmiş olsa da onun sevgisi hala benim buramda, biliyor musun? Ben bir tek onu sevdim. Ölene kadar da bu değişmeyecek.
Biliyorum. Biliyorum tabii.
Ben de bildiğini biliyorum.
Ah, geç oldu, ben işe dönsem iyi olur. Görüşürüz.
Güle güle.